Amerika Ticaret Bakanı Lutnick'in bazı gümrük vergilerinden vazgeçilebileceği açıklaması üzerine Amerika Avrupa vadelileri ve Asya borsalarında toparlanmayla güne başlıyoruz. Vadeli piyasalardaki toparlanmanın ne kadar kalıcı olacağından emin değiliz. Dün endekslerde görülen aşağı ve yukarı yönlü %2'lik oynaklık, zeminin bugün de kaygan olabileceğini işaret ediyor. Küresel piyasalarda yükselişe katılmak için duvardaki tüfeğin patlamayacağına veya kuru sıkı patlayacağına inanmak gerekiyor. Borsa İstanbul, dünya borsalarındaki sert satışlara rağmen sınırlı kayıpla 9900 seviyesinin hemen altında günü bitirdi. Beklentilerden düşük gelen enflasyon ve terör sorununun çözüleceği umudu, Borsa İstanbul'un dünyadan pozitif ayrışmaya devam etmesini sağladı. Anadolu Efes, Aselsan, Enerjisa, Pegasus, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Türkiye Sigorta, endeksin tutunmasını sağlayan görece büyük hisseler. Çimento, demir çelik, enerji, otomotiv, petrokimya ve rafineri hisseleri ise endekse göre daha zayıf. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir açılışa işaret ediyor. Küresel satışta Borsa İstanbul'un pozitif ayrışması teknik olarak olumlu bir sinyal. Ancak kaygan zeminde yol almak, acıya karşı duyarlılığı yüksek yatırımcıları zorlayabilir. Kaygan zeminde yol almak için genel geçer öneri, durmaya çalışmayın. Çin'in çelik üretimini kısacağı beklentisi üzerine Ereğli bugün iyi performans gösterebilir. Ukrayna'da barış ihtimalinin artması Anadolu Efes ve Enka'yı olumlu etkileyebilir. Enka ayrıca Almanya'nın altyapı yatırımlarını artırmasından da olumlu etkilenebilir. Beklentilerden iyi Pegasus sonuçlarına pozitif, zayıf Coca-Cola sonuçlarına negatif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Emlak GYO ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.